Ekrem Başkanımızın selamlarını getirdik. Kadir geceniz mübarek olsun. Ekrem Başkanımızın selamları var hepinize. Kadir geceniz mübarek olsun. Kadir geceniz mübarek olsun. Kadir geceniz mübarek olsun. Ekrem Başkanımızın sizlere selamları var. Ramazanınız kutlu olsun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Tutmuş olduğumuz oruçları, yapmış olduğumuz ibadetleri dergâh izzetinde en güzel surette kabul eyle. Ol deyince olduran
Bir çağrı yaptı, iftara çağırdı.
Evet. Hayırlısını Allah ona versin inşallah. Ne bekliyorsa Allah onu yapsın. İyisini olsun inşallah. Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Neler söylersiniz efendim?
Bu insanlığa yapılmış çok büyük bir darbe. Gerçekten de çok büyük bir darbe. Hiç böyle olmadı, hiç iyi olmadı gerçekten de. İnsanlar gördüğünüz gibi herkes ayakta. Hepimiz ayaktayız. Hepimiz karşıyız.
Çocuğunuz da buraya geldi.
Evet, çocuğumuzla geldik buraya. Başkanımızın yanındayız. Her zaman yanındayız başkanımızın.
Bugün de bir iftar yemeği veriyor aslında Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu. Ona için ne de?
Teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin. İnşallah en kısa sürede aramızda olur o da kendisi.
Vallahi çok iyi oldu burası böyle. Çok sevindim yani. Geçenlerde aldılar gittiler yani çok üzüldük ona. Gerçekten hususuz yere onu orada tutuyorlar. Çok üzü üzücü bir durum yani. Yani bu olay kimsenin başına gelmesin böyle bir şey. Allah kimseyi düşürmesin böyle bir duruma.
Birliğin, beraberliğin, kardeşliğin olduğu bir aydayız. Ee, bugün de Sayın İmamoğlu buraya bir çağrı yaptı, iftar çağrısı yaptı, Kadir Gecesi. Onunla ilgili neler söylersiniz efendim?
Vallahi insan olan insanlığın adı İmamoğlu.
Neden diyorum? Halka yardım yiyor, yalnız yemiyor. Katillere yedirmiyor, kendisi vatana dağıtıyor. Millete dağıtıyor, halkın kendisine dağıtıyor. Bu vatanı çok seviyor, halkı çok seviyor. Son olarak halk da onu çok seviyor. Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Başka alternatifi yok.